Oo, Kuzey prensesler gibi oluyorum. Çok güzel oluyor göz makyajım. Elif bence makyaj yapma çünkü yaşına uygun değil. Bir şey olmaz. Elif babam duyarsa çok kızar. Ben şimdi babama söylüyorum. Ya Kuzey ya. Oo, babam çok kızacak. Baba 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 baba. Baba baba.
Ne oldu Kuzey? Ne oldu?
Elif çok makyaj yapıyor.
Çok fazla mı makyaj yapıyor?
Evet bence makyaj malzemelerini kıralım.
Kıralım Kuzey. Gel. Ben onu kaç defa uyardım. Kaç... Elif!
Efendim babacığım.
Elif ben seni kaç defa uyarmadım mı?
Ya
Makyaj yapma diye. Bırak hadi. Bırak, çabuk odana gidiyorsun, cezalısın.
baba bir şey olmaz.
Hadi hadi hadi. Ben seni 50 kere uyardım ya. Ya sen kaç yaşındasın daha?
Bak baba hep böyle yapıyorsun ya.
Daha 11 yaşındasın Elif. Bu kadar makyaj malzemesi nedir? Çık. Odana çık Elif, odana. Hadi bakalım. Çık.
Bıktım sizden.
2 gün cezalısın, aşağı inmek yok.
Ya baba!
Yürü hadi. Bir de ağlıyor ya, şuna bak. Bu kadar makyaj malzemesi nedir?
Makyaj malzemelerini kıralım.
Kıralım Kuzey, gel. Bu daha makyaj falan yapmasın, gel bakalım.
Buradan itibaren.
Doldur bakalım Kuzey, doldur doldur. Ya buna sığmaz Kuzey ya, şu kutuyu getir. Pembe kutuyu getir. Getir bakalım pembe kutuyu. Hepsini bunun içine dökelim Kuzey. Gel.
Bunları kırmıyorum çünkü hiç kullanmıyor bunları.
Kuzey. Getir getir getir.
Bunları hiç kullanmıyor.
Koy hepsini Kuzey. Yavaş yavaş, öyle yapma Kuzey.
Zaten kocaman baba. Her yere.
Şuna bak ya, hepsinden almış ya Kuzey. Hepsinden almış.
Bütün her şeyi almış.
Yavaş Kuzeyciğim, yavaş.
Kırdı kırdı.
Getir. Getir. Zaten kıracağız Kuzey hepsini. Boş ver.
Ama bunları hiç kullanmıyor. Aldık yine de.
Ya.
Bunları hiç kullanmıyor.
Kullanmıyorsa niye aldık Kuzey? Şurada bir araba parası makyaj malzemesi var. Getir bakalım. Getir onu da. Getir, koy onu da. İçine koy.
Bunları çok fazla kullanmıyor.
Getir Kuzey. Getir bakalım. Bir tane taş bulup kıralım. Şuraya koyalım. Gel Kuzey. Gel bakalım buraya.
Evet. Hayır.
Şuradan başlayalım. Bekle Kuzey.
Ben başlayacağım.
Kuzey taş bulalım, taş gel. Bahçeden taş bulalım. Kuzey gel gel gel. Gel bakalım Kuzeyciğim.
Allah.
Buldum Kuzey. Kuzey buldum, gel.
Tamam.
Gel bakalım, gel Kuzey. Kocaman taşlar, ben hepsini kıracağım şimdi.
Ben de kıracağım. Ben yere atarak.
Gel. Gel bakalım.
Sen de taşla.
Gel bakalım gel. Kuzey ama sakın Elif'e söyleme, tamam mı kırdığımızı?
Tamam. Hoppa.
Biri kırıldı Kuzey, şuna bak. Bu da kırıldı.
Ben de kıracağım. Ben de kıracağım.
Dur Kuzey.
Ben kıracağım.
Kuzey taşı kaldıran, bu da kırıldı. Şunu da kıralım. Bu da kırıldı.
Aha bırak.
Bu da kırıldı.
Bu da kırıldı Kuzey. Hepsini kırdık. Şunu da kıralım. Çilek. Bu da kırıldı. Hepsi gitti.
Baba ben de kıracağım.
Al kır bakalım.
Bu. Neye kırsam?
Kır kız. Allah, hepsi kırıldı Kuzey, gitti. Kuzey üstünü de batırdın ya. Üstün hep ruj oldu senin. Ruj oldu bak, taştaki ruj üstüne bulaştı Kuzey. Elif sakın görmesin, tamam mı Kuzey? Ne yapalım? Şunları da dökelim gel. Şunları da dökelim.
Bunları da dökelim ve kıralım.
Dökelim. Kıralım.
Evet kıralım.
Kırdık. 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 Bu da kırıldı. Allah, hepsi kırıldı Kuzey. Hepsi kırıldı.
Şöyle dökelim de bir.
Be Kuzey ya, onların hepsini kırmaya gücümüz yetmez. Ne yapacağız? Ne yapalım? Şunu da bir kırayım. Bu da kırıldı. Şu da kırıldı. O da kırıldı. Ya ne kadar zevkliymiş Kuzey makyaj malzemesi kırmak. Koş koş.
Elif geliyor.
Elif geliyor. Kaç kaç, saklan saklan. Kapıyı kapat Kuzey, kapat kapat kapat.
Ah ya babam bir gittiyse makyajıma devam edeyim ya. Ah. Buranın haline. <laughs> Oh ya. Rujuma bak. Of ya ben bu rujumu çok seviyordum. <laughs> Yeter. Yeter. Bıktım. <laughs> Ya şunlara bak ya. Of ben bunları yeni almıştım baba Kuzey. Niye böyle yapıyorsunuz?
Kuzey, Elif, çocuklar ne oluyor? Elifciğim ne oluyor? Ne olmuş burada?
Babam gibi makyaj malzemelerimi kırdı.
Babanla Kuzey makyaj malzemelerini, Elif hepsini yeni almıştın sen, nasıl kırmışlar, şuna bak rujları. İnanmıyorum Elif, onu da yeni almadın mı o farı? Anneciğim bunu sen çok seviyordun. Şunları da mı kırmışlar yoksa, bakacağım bir.
Ayıcıklıydı ya.
Hayır, parfümlerin falan duruyor Elifciğim, Hello Kitty'li. Hepsi ama burayı kırmışlar galiba. Elif hazır mısın? Babanla Kuzey'i hapise atıyoruz. Kalk bakalım, kostümlerini alıyoruz hemen şuradan. Gel yürü anneciğim, yürü yürü. Onlara ben şimdi gösteririm Elif. İkisi de hapise, diğer taraf kızım. Turuncu hırsız kostümlerini al bakalım, hapis kostümlerini. Burada da değil.
Nerede?
Diğer tarafta burada. Şimdi onlar görürler. Onları hapise atacağım. Hangisi? Elif şu babanın galiba. Bak bakalım. Babanın mı, küçük olan mı? Bak bakalım, büyük olan değil mi? Tamam süper, bu babanın, bunu alıyoruz anneciğim. Bir de şunu al Kuzey için. Kuzey için al bakalım. Küçük olan vardı. Bak bakalım o küçük mü anneciğim? Tamam çok güzel. Hadi getir bunları, bunları giyecekler. Elif şimdi hazır mısın? Babanla Kuzey'i hapise atacağız. Her istediğimizi yaptıracağız. İlk önce arayalım. Berat, Berat çıkın çabuk. Bahçeye mi gittiler Elif? Ben bir bahçeye bakayım, tamam mı? Berat neredesiniz? Çabuk çıkın dedim. Allah Elif burada yoklar bunlar. O zaman Elif kesin televizyon falan izliyorlar ya da saklandılar. Gel anneciğim gel. Şimdi onları hapise atacağız. Kalk bakalım. Neredeydi? Ha, burada. Aç bakalım. Sen şimdi polissin. Polis Elif. Neredesiniz? Çabuk çıkın Berat'la Kuzey. Neredesiniz diyorum.
Allah Allah. Allah buradalar işte Elif. Gel buraya gel. Aa, ne oldu Elif? <gasps> Kuzey çık bakalım.
Çık.
Sen ablanın niye makyaj malzemelerini kırdın?
Al bunları giy.
Giy çabuk onu. Birini de babana ver.
Hayır baba. Oradasın görüyorum.
Çık çabuk Berat.
Al bunları.
Giy çabuk bunları. Biz ne dersek yapacaksınız. Kalk buraya.
Siz beni nasıl buldunuz?
Suçlusunuz. Siz niye Elif'in makyaj malzemelerini kırıyorsunuz?
Biz suçlu değil. Ne oldu sadece? Ne oldu?
Giyin çabuk. Giyin. Hapise gidiyoruz.
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi hapishaneye götürüyoruz sizi.
Biz bir şey yapmadık ki.
Vallahi suçlusunuz.
Ya bütün makyaj malzemelerimi kırdınız.
Hadi. Evet. Ya.
Ya Elif biz görmedik.
Nasıl görmediniz? Bir de yalan söylüyorsun Berat. Giy çabuk bunu.
Kamera kayıtlarından bakarım.
Kuzey sen mi kırdın?
Elif hepsini izledi.
Kuzey sen mi kırdın?
Evet, Kuzey de kırdı. Şimdi giy bakalım Kuzey onları. Gel buraya. Kuzey kaçmak yok.
Hayır.
Hadi. Siz giyiyorsunuz. Kuzeyciğim. Hadi bakalım ikiniz birden giyiyorsunuz. Kapıyı örtüyorum çabuk. Polis Elif hazır mısın? Evet. Ağlama anneciğim. İntikamımızı alacağız onlardan. Aç bakalım hazırlanmışlar mı?
Hey!
Gelin bakalım mahkumlar.
Numara 1 ve numara 2.
Evet.
Gelin buraya.
Çıkın bakalım tutuklular.
Biz yapmadık.
Çıkın çıkın. Nasıl yapmadınız?
Hayır biz suçsuzuz.
Ellerinizi getirin. Doğru söyle. Bir dakika daha değil. İçeriye gelin.
Bizim suçumuz değil.
İçeriye götürüyoruz. Tamam yürüyün bakalım.
Geçin.
Hadi polis memuru.
Şuran bile ruj olmuş ya.
Neresi olmuş ya? Toplarken olmuştur. Yürüyün bakalım.
İlk ben kırarım.
Bu kadar makyaj malzemesini kırmasının tabii ki de bedeli var. Oturun buraya. Gizli kameraları izleyeceğiz. Gelin. Gelin gelin.
Bizim kamera mı?
Evet gizli kameraları izleyeceğiz. Yaklaşın.
Gizli kamera mı varmış?
Oturttur polis memur. Oturttur buraya. Ellerinizi ilk önce bir kelepçelensin. Kaçmak yok çünkü. Ellerini kelepçele polis memuru hadi. Gel sen de. Öyle değil öyle değil. Yaklaş sen de. Yaklaş. Yaklaş bakalım yaklaş. Hayır oldu mu? İyi tamam seninki öyle olsun o zaman. Sen de bununkini yap.
Mor kelepçe mi olur ya?
Tamam oldu artık kromili. Sen de bununkini bağla bakalım. Sıkı bağla. Bir tane daha bağla çıkamazsın. Şimdi söyleyin saat kaçta yaptınız? Hadi bakalım.
Biz yapmadık.
11.
Siz yaptınız. Sen söyle Kuzey.
11.
Kuzey biz yapmadık.
Kaçta kırdınız? Sen kırdın değil mi?
Hayır.
Kuzey sen mi kırdın?
Nasıl hayır? Ya anneciğim getir. Polis Elif getir bakalım. Güvenlik kayıtlarını izleyeceğiz. Ondan sonra da hücreye atacağız sizi. Bak bak bak. Kuzey sen mi yaptın?
Yok ben yapmadım.
Baban Kuzey yaptı diyor. Baban Kuzey yaptı diyor. Şuna bak zaten Kuzey'in bir morali bozuk. Gel bakalım buraya polis memuru. Siz şuraya oturuyorsunuz tamam mı? Gizli kayıtları açıyoruz. Bakalım kim yapmış onun hepsini göreceğiz.
Nasıl yani gizli kamera mı varmış?
Otur bakalım. Evet izleyeceğiz. Aç bakalım gizli kamerayı. Şimdi saat kaçta girmişsiniz? Evet. Bütün kameralara bakıyorsunuz polis Elif tamam mı? Bakın bakalım. Polis Elif hepsini görecek.
Ben gidiyorum.
Sonra da hücreye gireceksiniz. Evet. Heh.
Kuzey taş bulalım taş gel. Bahçeden taş bulalım. Kuzey gel gel gel. Gel bakalım Kuzeyciğim.
Allah.
Buldum Kuzey. Kuzey buldum gel.
Tamam.
Gel bakalım gel Kuzey. Kocaman taşla ben hepsini kıracağım şimdi.
Ben de kıracağım. Ben yere atarak.
Gel bakalım.
Sen de taşla.
Gel bakalım gel. Kuzey ama sakın Elif'e söyleme tamam mı kırdığımızı?
Hoppa.
Heh. Ne
Kocaman taş getirmişler.
Taş getirmişsiniz. Bak şu anda izliyor Elif. Heh, taş izliyor, evet. Sonra ne yapıyorlar?
Taşla farlarımı, her şeyimi kırıyor.
Biri kırıldı Kuzey, şuna bak. Bu da kırıldı.
Ben de kıracağım, ben de kıracağım.
Dur Kuzey.
Ben kıracağım.
Kuzey taşı kaldıran, bu da kırıldı. Şunu da kıralım.
Gerçekten mi? İşte gördünüz mü?
Kuzey yaptı.
Şimdi gördünüz işte.
Ben yapmadım, Kuzey yaptı.
Bütün foyanız ortaya çıktı. Devamında ne yapmışlar? Saklanmışlar mı?
Bunlar ne burada? Ben
Onu çıkarmışlar. Peki şunu da mı almışlar polis Elif? Kutuyu almışlar değil mi buradaki?
siz dayak yiyeceğim.
Aa, bütün makyaj malzemelerini. Bunları işkence edelim polisim. Sizce ne yapalım? Geçin bakalım hücreye.
Kuzey kırdı.
Hücreye geçin. Hadi.
Ben kırmadım, Kuzey kırdı.
Tamam, hücreye gidiyorsunuz.
Kafalarınızı getirin bakayım.
Kuzey dedi.
Kafalarınızı. <laughs> Polis memuru ne yapın biliyor musunuz? Şuradaki hücreye atın.
Evet, böyle.
Kaldır bakalım. Hadi tutuklusunuz.
Böyle 3 saniye böyle. 1, 2, 3.
<laughs> Polis memuru ceza veriyor. Daha güzel cezalarımız var. Kalkın. Hücreye gidiyorsunuz. Polisim bunlar kalkmıyor ya. Kaldırır mısınız? Kalkın bakalım.
Burada benim makyaj malzemem var. Evet.
Geçin geçin, açmak yok. Geç bakalım, hücreye geçiyorsun Kuzey.
Açıyorum.
Geç. Berat geç çabuk buraya diyorum. Mahkum Berat seni.
Bak bak. Ben yapmadım ya.
Suçlusun. Hücreye geçiyorsun.
Ben yapmadım.
Hadi. Geç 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 geç. Kırmanın cezasını ödüyorsun. Elif çok ağladı.
Sana bir sır vereceğim sadece.
Ne oldu söyle bakalım.
Kuzey kırdı.
Hayır.
Hepsini Kuzey kırdı.
O zaman Kuzey'e soracağım ben şimdi. Kuzey bak ne güzel girdi hapishanesine.
Sorma, sorma, sorma. Kuzey'e kırdı.
Tamam yürü, orada hepinize söyleyeceğim. Kuzey, polis memuru sen gel bakalım burada. Bunları konuşturtacağız, tamam mı? Girin içeriye. Limon getir bana şimdi, limon yalatacağız onlara işkence. Çabuk getir. Geç gel buraya, nereye gidiyorsun?
Ben üst katı seviyorum.
Mahkum. Hayır mahkum, aşağı geçer misin?
Ben üst katı seviyorum.
Sen birinci mahkumsun, sen ikinci mahkum. İkinci mahkum. Evet, itiraf et bakalım. Birinci mahkum diyor ki Kuzey yaptı diyor. Her şeyi Kuzey planladı diyor.
Hayır. Ben şikayet ettim, sonra ona söyledim.
Sen şikayet ettin. Peki kim planladı kırmayı, söyle bakalım. Hadi itiraf et.
Ben.
İtiraf ediyorsun. Cezaevine gideceğiz çünkü şimdi arabayla. Sen mi? Tamam. Sen misin?
Hayır, Kuzey kırdı.
Sen misin? Bütün suç senin mi? Limon getiremedin mi? Polis memuru limon getiremedi. Çekmecedeydi limonunuz. Evet, yürü bakalım polis memuru. Şimdi onlara limon yalatacağız. O kadar ekşi ki. Yoksa suç... Ya sen gelsene. Sen buraya geç bakalım hadi.
Ben üst katta kalacağım.
Polis memuru bana bakar mısınız? Şunu çağırır mısınız?
Kafasını yatıracağız, sonra sıkacağız.
Lütfen birinci mahkumu çağırır mısınız? Aşağıya gelmiyor.
Aşağı in.
Hadi polis memuru emrediyor. İn bakalım çabuk.
Şimdi ben sizin yanınıza geliyorum.
Evet bence de in bakalım. İn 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 in. Şimdi limon cezası var. Evet. İlk önce birinci mahkumda.
Kafanızı öyle tut bakalım. Böyle.
Evet yap bakalım, yap bakalım.
Ağzını aç.
Azıcık azıcık, çok değil. Aa, çok ekşi. Tamam bırak bakalım. Yut şimdi. Yut. Evet şimdi sıra sende. Ağzı sulandı bile bu mahkum nasıl mahkum?
Aç ağzını.
Benim alerjim var ya.
Ağzı sulanıyor.
Şöyle dilimle bakayım tadına.
Alerjin mi var? Hayır. Sıkacak birazcık. Sıkacak. Al bakalım. Oo. <laughs> Her yeri ekşi ekşi oldu. Senin de mi öyle? Hadi suçunuzu itiraf edin. Arabayla gideceğiz çünkü.
Bana bakın bana.
Asıl ne? Asıl nezarethaneye gideceğiz. Ya polisim ne yapıyorsunuz siz ya? Bana bakın diyor bir de. Şimdi polisim bunları arabaya bindirip götürelim mi nezarethaneye? Ne dersiniz?
Sen neden vuruyorsun?
Evet götürelim mi sizi artık?
Alın bunu. Al. Bu yaptı bu.
İkinizi birden götür.
Bu kırdı.
Karar verin artık. Sen onu suçluyorsun, o seni suçluyor. Polisim bunlardan kim suçlu ya? Gelin buraya. Gelin, kim suçlu? Ya seni işaret ediyor öyle mi? Ha? Birinci mahkum.
Kuzey yaptı.
Ben ikinizi de nezarethaneye götüreceğim. Yürüyün, arabaya bineceğiz. Yürüyün. Şimdi birazdan polis arkadaş geliyor, şoför, tamam sizi nezarethaneye götüreceğiz. Polisim neredesiniz? Hayır çıkarmak yok, polis memuru görmesin. Gel buraya, kaçmak da yok. Gel dedim buraya, sakın kaçmayın. Polisim eğer bunlar kaçarsa hemen yakalayacağız, tamam mı? Sakın kaçırmayın. Sakın kaçırmayın polisim. Sakın. Sakın sakın sakın. Ha, tutun oradan. Eyvah bunlar galiba kaçış yolu arıyorlar. Bunlar kaçış yolu arıyorlar. <laughs> Tutun bakalım, sakın kaçırmayın.
Kaç Kuzey.
Ah, eyvah.
Kaç Kuzey.
Polisi tuttular. Polisi tuttular. Ya nereye kaç? Allah! Çabuk yakalayın polisi. Ya gelin buraya, nereye kaçıyorsunuz? Polisim yakaladınız mı? Polisim yakalayın. Ay polisim bu çok fena çıktı. Eyvah yakalayamıyoruz. Neyse ben diğerini yakalayayım. Bir dakika. Bir dakika polisim. Bir dakika. Ben onu şimdi yakalayacağım. Bir kaçsın. Kaç bakalım. Seni nasıl yakalayacak? Kaçamıyor. Mine gelin buraya. Gelin dedim buraya. Gelin sizi yakalayacağız. Gel buraya. Polisim siz de büyük olanı yakalayın. Ben küçük olanı yakalıyorum. Hadi. Büyük olanı. Çabuk. Polis Elif hemen yakala. Arabaya bindirmemiz lazım. Çabuk yakala. Geleceğiz şimdi. Gelir misin buraya? Gel dedim. Oo, ikisini bir. Yavaş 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 yakalayın. Yakala. Elif yakalasana anneciğim ya, sen hızlısın. Hadi gel buraya, yakalayacağım seni. Allah. Demek polise tuzak kurdunuz. Polisim ne oldu? Ayağınız mı ağrıyor? Polise tuzak. 2 yıl ceza yiyorsunuz ikiniz de. Haberin.
Hayır kaçıyorum ben.
Gelin buraya. 2 yıl. 2 yıl ceza yiyorsun.
Yakalarsan cezayı verir.
Sizi yakalayacağız çünkü polis arkadaşlar bekliyor. Gel. Allah şuna bakın. Polisim iyi misiniz? Polisim bunları yakalamamız lazım. Şoför polis kapıda bekliyor. Nezarethaneye götüreceğiz. Gel buraya. Ne yapıyorsunuz? Gelin dedim buraya. Polise saygısızlık oluyor. Gelin dedim buraya. Yani eninde sonunda o hapishaneye girilecek. Gel buraya. O hücreye girilecek. Gel buraya. Seni de götüreceğim.
Çok yoruldum.
Otur. Resimleriniz çekilecek şimdi. Duvara geçin bakalım. Duvara geçin. Suçunuzu itiraf ettiğiniz için polis memuru resimlerinizi çekmenizi istiyor.
Yoruldum.
Polisim gelin. Resimlerini alıyorsunuz. Telefon nerede? Telefon burada. Tamam, bir resimleriniz hemen alınsın. Heh. Buyurun polisim. Geç buraya. Orada mı çekelim? Evet buraya geç. Suçunu itiraf ettin değil mi? Şimdi arabaya bindireceğim. Geç. Tamam. Şimdi resimlerini. Polisim buyurun bakalım. Resimlerini çekiyorsunuz. Ben hırsızım diyorsun şimdi. Hırsız pardon. Makyaj malzemelerini ben kırdım diyorsun. Video çekimini alıyoruz şimdi. Videoyu alın. Heh, polisim. Evet başla. Kim kırdı makyaj malzemelerini?
Cevap ver.
Bir, iki, bir.
En çok kim kırdı?
Babam.
En çok babanız kırdı. Tamam, şimdi poz verin bakalım. Polisim siz de çekin, sadece resim alıyorsunuz. Evet. Evet. Pişman mısın? Pişmansın değil mi? Bir daha yapacak mısın?
Hayır. Evet. Hayır. Yapacağım bir daha.
Hayır, bir daha yapmıyorsun.
Evet.
Hey, diğer nerede? Diğeri geldi. Gel buraya. Sen de gel buraya. Orada buz yiyor. Geç şuraya, video kaydına alınacaksın. Geç geç geç.
Hadi yakalayın beni.
Şampanzini bananini.
Tamam geç.
Hadi yakalayın beni.
Şimdi seni video kaydına alacağız.
Yakalayın beni.
Polisim sıra ikincide. Hadi arabamız gelecek, şimdi kayda alıyoruz seni. Evet. Pişman mısın? Elif'in makyaj malzemelerini kırdığına pişman mısın?
Hayır.
Konuş bakalım.
Çok pişmanım.
Tamam.
Hayır.
Bir daha yapacak mısın?
Yapacağım.
Yine mi yapacaksın?
Ben de.
Yapacağım.
Ömür boyu müebbet hapis yiyeceksin o zaman.
Ne?
Hayır.
Yiyeceksiniz.
Hayır, ben kaçıyorum.
Önce şu muzu yiyeyim.
Tamam, o muzu yiyin, ondan sonra resmini de çekin polisim.
Yakalayabilirsin. O zaman hapis cezası.
Şimdi arabaya doğru götüreceğim sizi. Bekleyin. Arabada hapis olarak nezarethaneye gideceksiniz hepiniz. Evet, çekin bakalım polis memuru Elif. Şimdi mahkumların resmini çekiyor. Ceza olarak bu kadar makyaj malzemesi kırılır mı ya? Siz ne?
Şimdi yine kırıyorum.
Hayır! Hayır, bırak dedim. Orada Elif'in en değerlileri var. Bırak. Hayır. Bırakır mısınız?
Kıracağım.
Bırakın dedim.
Kıracağım.
Bırakın. Ah, ne oluyor? Bir şeyler düşünüyor ama. <laughs> Fail olmuş. <laughs>
Bakayım.
Kırıyorum.
Hayır, kırmak yok.
Hayır.
Kırmak yok. Kırmak yok. Deniz kabuğunu verir misiniz?
Eyvah, kırıldı.
Atalım da şu babanızı düşürelim hadi gel. Ne oldu? Gel buraya gel. Şuraya koyalım.
Elif gel.
Şuraya koy, yere koy, yere. Oraya değil, buraya getir, buraya.
Hayır.
Dur, babana yapacağız, babana. Getir getir getir.
Hayır, hayır.
Düşüreceğiz onu, gel. Gel gel gel. O çoktan cezayı hak etti.
Hayır, Elif.
Elif'in makyaj malzemelerini kırdı.
Ya Allah.
Şuraya.
Elif.
Heh.
Elif. Gel. Beni takip etme. Hayır.
Elif takip et bak.
Evet.
Baban takip etsin, baban. Babana söyle.
Ben takip et. Hayır, ben.
Ne oldu Kuzey?
Babana söyleyebilirsin.
Ne oldu?
Tamam, gel.
Bak Berat takip et bakalım Kuzey'i.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Takip et.
Allah!
Allah! <laughs> Berat iyi misin?
Kuzey. Az daha Elif'i eziyordum.
Hapise gitmezsen böyle olur işte. Kuzey seni nasıl düşürdü? Ya bu kadar makyaj malzemesi kırılır mı ya? Pes ya size ya. İnanmıyorum size ya. Babalı oğlu sürekli tuzak kuruyorsunuz bize ya. Ay, muzu attı. Bak ya, niye atıyorsun muzu? Kızım kaldır sen bu makyaj malzemelerini götür. Hadi götür bakalım bu kadar makyajı.
Kurtar beni Kuzey.
Bak durun, ikiniz birden düşecek. Elif bunlar ne yapıyor? Polis Elif'im. Elif hala makyaj derdinde. Elif'ciğim kaldır bakalım bu kadar makyaj malzemesi bence fazla bile anneciğim.
Baba.
Kaldır hadi. Evet arkadaşlar, kanalımıza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Gel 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 gel.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.